Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hatay Gerçek Hayat serimize galiba üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanında hiç kimse yok. Yanımda bir kuzenim var. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Herkes grafiği yükseltsin dediler. Ben de grafiğimi yükselttim. High'da yaptım. O yüzden şimdilik videomuza geçelim. Arkadaşlar yeni bir günle yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an ramı falan taktım, gidecektim. Hem tarlalara balyaları falan topladık. Ramı şimdi çıkartmak zorunda kaldım. Şuraya bir çıkartalım ramı. Arkadaşlar yanımda kuzenim var, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videolara böyle olabilir. Lütfen kusurumuza bakmayın. Arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar kuzenlerim böyle ses çıkartabilir. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar drone kamerası falan aldım yeni. Grafik işte kalitesi inşallah iyidir. Şimdi ben sabanımı takacağım. Sabanımı takıp tarla süreceğim. Arkadaşlar şu an geliyorum. Teşekkür işte arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sabanımı deneyeceğim. Şey kafaları güzel batıyor mu diye. Arkadaşlar abone artışı oldu. Çok teşekkürler. İnşallah bu ay iyi ama böyle mi gireceğiz? Yok. Hiç kullanılmadı bile pulluk. Çekmezse beşli alacağım da çekiyor ya, güzel güzel. Ve hiç çekmiyor gibi geçiyor, geçiyor önüme. Ya çekmiyor ki. Öbür beşliği mi taksam ki ya? Çekmiyor çekmiyor, yok imkanı yok, çekmez. Çekmiyor. Beşliği takacağız. Gitmiyor ki tarlada traktör.
Bekle. Şunu şuradan şunun ayarlarını iyi batır. Şunu şöyle yap. Şu takviye ikiye takviye çal. Ama bak şimdi aldı. Şimdi kendine geldi traktör. Oh be. Öbür beş yeme diye gerek yok. Çok güzel biçiyor tarlaları bilen. İyi batırıyor saban. Arkadaşlar YouTube'da Ragnar diye kafa koyarsın sen diyorlar. Çok teşekkürler. Arkadaşlar ufacık bir kesiyorum. Arkadaşlar yarın gameplay gelecek, haberiniz olsun. Şimdi ben şu tarlada çok zorlanıyor traktör. De. Beşliyle çabuk çabuk bitiririm ya. Beşliği mi alsam? Arkadaşlar beşli nereden geldi diyeceğiniz. Ben beşte pulluk aldım. Bir de şöyle makine aldım. Orada görüyorsunuz. Makine aldım. E, çekmiyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hatta short videolarımda da görürsünüz arkadaşlar. Ben short da yayınlıyorum. Short da görürsünüz o beşli pulluğumu. Şuraya pulluğumuzu çıkarttık. Allah yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar geldim. Pulluğumu taktım. Bu da bunu çekmeyecek gibi içime bir his geliyor ya. Beşli sabanı taktık arkaya. Beşli pulluğumu taktım arkasına. O yüzden iyi olur. Lan ben de pulluk inmemiş. Ben de neden traktör bu kadar hızlı gidiyor diyorum. Ben drone'u çok seviyorum. Drone kamerasından sürmeyi seviyorum. Ben de acayip seviyorum. Vallahi rahatladı traktör. Yeminle rahatladı ya. Yeminle rahatladı. Traktöre baksanıza ya, artık güzel çekiyor. Orayı alırım en son ya. En son alacağım dayı. En son dönerken orayı da alacağım. Orayı al. Beşi pul seviyorum. Kişiler için de traktörün freni tutmuyor. Patinajı sarıyor. Arkadaşlar herkes
Sen niye başlattın?
Arkadaşlar ben size dedim. Traktörü ben takviyeyi alayım. El gazını da ayarladık mı? El gazını da ayarladıysak gitsin traktör kendi kendine. Hiç çan tutmuyorum bile bakın. Arkamdaki sırayı şöyle dönüp geleceğim ya. Öylemesine yapacağım. Arkadaşlar burada ufacık bir kesiyorum. Arkadaşlar bu bölümde de traktör değiştireceğim. Çünkü arkadaşlar traktörü kullanması zevk işi ister. Hayır lan, traktörlere girdim ha. Şu elli binlik traktörü para kazanınca alacağım. Benim bu case on kaç yapıyor mesela arkadaşlar. Burada kesiyorum. sıfır T L yapıyor. Pullukları filan satarız. Bir şey hayır olmaz. E, arkadaşlar hem para da kazanırız. Ekinleri filan satacağız. Haydi devam edelim. Ay tarlaya da sürdük. Ya aklımda işte traktör falan var. O traktör işi olursa yatarsa güzel olur. Ya bu pulluk da iyi ki kirlenmiyor. Tekerin ve ya aralarında şey var ya, toprağı ezip geçiyor. Hiç atıyor toprağı falan. Çok rahat. Çok rahat bir makine. Buraya çapa motor makinesi atmayacağım. Şu Allah'ım. Grafiklerimi de işte kameramı da değiştirdim. Bayağı güzel gösteriyor kamera. Arkadaşlar ufak bir olsun diye Massey Ferguson alayım ya. Bunu da satmayayım. Emeklerim bu benim. Yani üç traktör yeter dayım. Bir tanesini kullanıyorum, bir tanesini kullanmıyorum dayı. Ne yapabilirim ki parayla? Sabanı sonra mı yapsam ya? Saban işi de. Ya da aslanım benim. Hadi. Hadi şu, şurayı keseyim. Ramı şey sabanı şuraya koyuverin. De, gel geri gel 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 gel. Olmadı olmadı olmadı. Tam biçmiyor arka tarafı. Tarlanın yarı tarafını biçtim, yarı tarafını biçemedim ya. Sıkıntı orada.
Yalla yapma.
Alın direksiyonu bıraktım, kendisi gitmesin. Gitmesin kendisi bilen traktör. Traktör kendisi gidince bela oluyor başımıza. Para ama inşallah güzel gelir. Sabanı mabanı iyi, iyi vuruyor. Bir tarafı alıyor bak bu sabanda, bir tarafı almıyor. Onu hiç sevmedim bu sabanı. Yedili sabandan güzel kullanıyor ama. Yedili sabanı çekmiyor bunlar. Hani bütün o yedili sabanla bu pullu takas mı edeceğim sabanı? Saban deniyor da bizim köyde. Sizin köyde ne deniyorsa. Sabanı sabanla öbür mavi sabanla bunu takas mı etsem? Daha benim borcum falan da var traktöre. Hangi traktörü diyeceğiniz? Erkunt'a. Erkunt'ta bir sorun çıktı. O yüzden Allah'ım çektir işte. Allah'ım. Ama arkadaşlar bu daha rahat değil mi? Söyleyin ya. Bu daha rahat öbür pulluğa göre. Öbürküsü yedili hem daha küçük alan alıyor. Bu çekiyor traktör. Tam çekiyor bunu. Yedili kalsın bakayım. Şimdi şu yarısını daha biçer mi ya? Biçeyim mi? Bir yarısını daha biçsem. Güzel olacak da ben bunu neden buradan geliyorum? Canım sağ olsun, ben çekerim. Çeksem mi bir tur daha ya? Oha, bırakıyor ya. Ben bu sabanın bu oyunu sevmedim. Alışamadım. Aşk böyle olsaydı bizim hayatımız ne olacaktı? Aa! Arkadaşlar kameramın kalitesi nasıl drone'umun? Hatta bir fotoğraf daha çekerim. Şöyle bir saban işine daha girdik. Drone'dan kamera çek, fotoğraf çektim de.
Hmm. La oğlum bak. Saban benimle iddiaya girme. Taş mı var orada? Bak orada çubuğu kaldır. Sabanı kaldırıyor. Bir yarısını daha mı gitsem ben? Zaten bir kırk dakika falan sürer şuraya yapmam. Hemen şurayı. Hiç alışmayayım. Şunu şuradan sök. Oh be. Şurada sökülsün. Şimdi yeni makinemi falan alayım. İlk önce buğdayı boşaltacağım da. Lan adam trafiğe sıkışacağız. Aşk değilse gönül müsün? Şöyle. Şu buğdayın içine koy dayı. Al şöyle. Al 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 al. Arkadaşlar geldim. Şimdi ya şu çapa motorunu nerede çık çapa makinesini nerede çıkartacağız? Arkadaşlar bana kaynıyor. Arkadaşlar linç deyin, kepaze deyin. Yorumlarda kötülüyün bu kuzenimi. Kötüleyin. İstediğiniz kadar istediğiniz şeyi söyleyin. Hiçbir şey demeyeceğim. Yanımda video istiyorlardı arkadaşlar. Beni kepaze edeceklerini. Yanımdaki arkadaşlarım beni savunur. Biliyorum ki yanımda kimler var. Arkadaşlar yarın veya yarındaki sonraki günler video çekemem. Çünkü annem tableti aldım. Alacak. Şimdi misafirler var diye ben de sıkılmadan video çekeyim dedim. Şu an bunları söylüyorum. Ah, şimdi arkamı drone kamerasıyla mı geleyim? Gel. Ee, Ramuk buna takılmıyor. Arkadaşlar istediğiniz kadar linç yazın. Bakın yanımda ne yaptığını görüyorsunuz. Zaten ben bunu birisine söyleyeceğim. Çok güzel birisine söyleyeceğim.
Bizi bıktırdı ya. Bıramık damperli arkadaşlar. Bu yüzden iki tane çift ramık takılmıyor. Olsun ya. Ne Holland'ın arkasına buna takarım. Ne Holland'ın arkasına bunu takarım. Onu yaparım. Şunu yaparım. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Case'nin arkaya ramı bırakıvereyim. Makine mi çalışmıyor ama boşaltmıyor şu an. Allah Allah. Allah Allah boşaltmıyor ya. Heh, dur aba aba. Aba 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 aba. Arkadaşlar geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu odayı odayı boşaltsın. İyi boşaltıyor ya. Rabu sök buraya. Ben tarlaya devam edeyim. İşi bittiği zaman ileri alırım Ramu'da. Allah'ım inşallah çeker pullu. Ya sabanı işte ya, anlayın siz de bir şeyler. Allah ön mü kaldı kırdı lan? Vay! Oy oy çok güzel. Buralara özel kaydı. Anam anam anam. Lan Case çekiyor bunu ya. Daha hızlı gidiyorlar ama tarlada. Tut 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 tut. Tut tut tut. Hemen dursun traktör şurada. Alıyor değil mi? Ha, ramuk dolmuş. Arkadaşlar ramuk da doldu, şansa bala bak ya. Bir tur atam dedik sabanla. Şşş. Hadi lan, hadi lan ne volant, hadi hadi. Allah. Buralar ne volantçılara gelsin dayı. Traktör döndürüyor gitti ki. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir yere kaymadan hadi lan. Kalkamıyor ki bak.
Tut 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 tut. Tut. Arkadaşlar çekmiyor sabanı ya. Ben şuramı bir getireyim. Makine boşuna çalışacak. Sabanı babanı buraya bırak. Orayı zaten babam içmiş. Orada sıkıntı yok. Buraya pulluk saban işte ne tırmık vuracağız. Telefonumu açayım beklerim. Şuramı bir takayım da. Aç arka camı. Aç pimi. Bekle. Dur dur orada sabit kaldık. Tamam. Gir tekeriyle içine kadar gir. Gir gir gir. Esme orada. Yeter. Az bir şey daha dursun. Tam dolmamış çünkü üstü de dolacak da bunun. Hadi oğlum. Çalıştır makineyi. Ladim. Allah Allah makine bir şey oldu ya. Ramuk mu doldu acaba ya? O yüzden mi boşaltıyor? Şöyle bir gideceğim de. Hadi oğlum, hadi lan. Hadi aslanım ne valla. Babana çok güzel ne Holland almış. Allah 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 frenler tutmuyor lan. Bence Ramuk daldı ya. Doldu doldu. Gel geri gel gel. Boşalt diyor. Allah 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 Allah. Hmm. Dur dur dur. Kapa şunu bir. Camı açıktı. Aynen. Böyle gidelim. Ramuk da dalmamış da. Olsun, ben makine böyle görüyor.
Ayaklarımın altında. Buralar benim yolum saydı. Benim yolum böyle olsaydı. Nanam nanam yapsaydı. Benim anam böyle olsaydı. Benim anam beni döverdi. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Ya bu benim trak bu, bu, bu bölümde arkadaşlar traktörü falan bırakalım ya. Traktör işine girmeyeceğim artık, başıma bela almaya. elli bin dolar istiyorlar ya. Gözünüzü seveyim. Benim kastığım paraya bakın, adamların istediği paraya bakın ya. Döktü çok güzel. iki bin T L geldi. İban'ıma yattı çünkü para. Boş. Ters yola girdik hadi. La oğlum aslanım buradan çıkarsın. Ana da oğlum bu traktör de oğlum. Maşallah hiç ot da gözükmüyor ha.
Ne ettiniz?
Ha arkadaşlar bu makineyi çalıştırmadan koyuyor. Bunun içinde, makinenin içinde arpa var. Arpa ne alaka lan? Alıyorum. Arkadaşlar bir videonun da böyle sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videonuz için hoşça kalın. Arkadaşlar beş dakikalık durun. Hemen şurada bakın height yüksek. Very high yapacağım. Ya düşü aldım yanlışlıkla. Bundan sonra arkadaşlar oh ya yürü. Arkadaşlar alın. Siz böyle lan dur dur. Bir anda baka girdi ya, bir anda aldı ki. Alın arkadaşlar, sizin için bununla oynayacağım. Traktörün içine bilen baksanıza çok mükemmel gözüküyor artık. Bakın şu şeyindeki kir bile gözüküyor direksiyondaki. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videomuz için hoşça kalın.